Evet sayın yolcularımız, hepiniz hoş geldiniz. Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle değişik fantastik bir giriş yapalım dedik. O da olmadı herhalde. Bugün Forza'dayız, bugün E otuzdayız. Forza videolarını niye facecam'de atmıyorsun diye. Bu gözlükleri falan taktım, böyle biraz Apache gibi oldum ama şöyle bir değişik bir şey yapalım dedik. Mini Cooper'cı dayımız da gidiyor. Tra- arkamızdan traktör geliyor. Arabamızı şöyle çekelim. Arkadaşlar bugün E otuzumuzla gezeceğiz. Yanlayacağız. Hız, hız yapmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki bizim bir otobanımız var. Bayağı bir uzuyor. Orada yarış yapmaya çalışacağız. Eğer insanları bulabilirsek. Olmazsa kendimiz deneyeceğiz arabayı kaç basabileceğiz diye. Bu arada bu bizim bir sevgili sayın Fatih abimizin, Kadir abimizin arabasıdır gerçekteki. Bu da oyundaki hali. Oyundaki hali gerçekteki hali biraz benziyor baya. Belki fotoğrafını bulursam yan yana koyabilirim. Bununla baya böyle yanlayacağız, drift falan yapacağız, hız yapacağız. Böyle değişik de bir konsept yapayım dedim, olmadı ama biz yaparız aslan. Araba efsane. Uçuyor yani araba. Bu arada dostlar manuelde kullanıyorum ama klavyeyle oynuyorum. Direksiyon setiyle oynamıyorum. Araba efsane ya. Şöyle içinde göstereyim. Araba mük. Harbi çok iyi. Gözlükle oynayacağım. Böyle devam etmek istiyorum. İbreyi bir göstermek istiyorum. Şuradan bir görün. Bakın üç şu anda. dört. Yani daha ne olsun. Abi daha ne olsun ya. Bunun E yirmi sekizi de gelebilir. İsterseniz tabii ki. Araba on numara araba. E otuz çok güzel ya. Yani gördüğünüz gibi Fatih abi bu arabaya yanlamaz demiş. İşsiz Miami'si Fatih abi benim. <laughs> Abi seyret. Oraya giremedik. Araba üçüncü viteste falan aynı bir gibi yanlıyor abi. Bu gözlükle de Sherlock Holmes'a benzedim ama. O bir tane adam uçuyor bayağı. Araba on numara. Şuradan sağa döneyim. Şöyle biraz drift yapalım. Araba çok iyi ya. üç şu anda. Bayağı iyi araba. Şurada dostlar bakın genişten dönmeye çalışacağım bir. Bakalım genişten dönmeyi becerebileceğim mi? Selamünaleyküm. Yor biraz dar ama. üçe attım, bakalım üçte dönebileceğiz mi? Abi bir şeyin etrafında dönmemiz lazım böyle. Bulmamız lazım bir yer. Şu adamın etrafında dönüyorum. Gel lan buraya. Araba çok iyi ya. Biliyorsunuz trafik tersten akıyor. Birleşik Krallık'ta hani ee, oyunun mekanı orada olduğu için. O zaman bu da benden size gelsin.
Ay be. Bu arada arabayla birlikte ben de yanlayabilirim. Böyle hareketlerim vardır. Garipsemeyin yani. Benim böyle hareketlerim var. İvedik online. Dayıcım tozunu kalmış, onu aldım. Tozunu aldım. Merak etme. Araba çok iyi ya. Biraz da içten yanlayalım şöyle. İçeriden ses çok güzel çıkıyor. Abi dördüncü viteste yanlıyoruz yani. Boru değil. Şuradan bir yola bağlanma yeri vardı ya. Oraya bir bağlanalım. Bir tane göbek gibi bir yer vardı. Orada döneceğim. Araba zıpkın. <laughs> Yavaş yavaş. Ula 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 yirmiye gidiyorum. Bam. Bom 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 bom. Abi şurada bir yerde bir göbek olması lazım ya. Orada dönmek istiyorum ya. Göbek yok burada. Şu yukarıda mı vardı? Seyret. Don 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 don. Araba mük ya. dörde attım şu anda. Abi dört beş demiyor. Araba zaten sarıyor. Şurada bir yerde aha benim göbeği buldum. Durun. Bura dar olan yer. Bir de geniş olan yer var. Orada da yapmaya çalışacağım ama şurada bir deneyeyim dur. Araba dönüyor abi ya. üçe attım şu anda. üç biraz zor ama. üç zor. Bozuntuya verme devam et. Bozuntuya verme devam et. Araba sağlam ya. Araba uçuşta. Yağmur yağıyor. İnceden de yavaş gidelim. Allah çok kötü vurdum. O zaman bu da benden size gelsin. Yer yaş, araba fazla durmuyoruz. Kayıyor gidiyor. Abi görüyorsunuz yani mük dönüyoruz ya. Yanan hayallerde siz lastikleri gördünüz. Bam bam bam. Şimdi gireceğim bir yere ama ne zaman bilmiyorum. Araba içeriden çok güzel görünüyor ya yanlarken, şey dönerken. Araba bayağı güzel dönüyor.
Abi acayip güzel ya. Dördüncü viteste dönüyoruz şu anda. Araba bayağı dönüyor abi. Arap drift. Ula yirmi gidiyorum. Gözüm karardı bir an. Her, her tarafı siyah görüyorum zaten. Dünya şu anda bilek oldu benim için. Evet, biraz da hız testi. Selamun aleyküm. Çok kötü bir vuruş yaptım. Oo, benim mekana geldik. Şu iki. Yağmur yağarken bir ayrı oluyor ya araba. Ben burada üçle de dönerim de. Biraz zorlamam lazım. Ben yeterince drift yaptığımızı düşünüyorum. Şöyle yarışmaya doğru bir gidelim. Zaten oranın yolunu tuttuk. iki kilometrelik bir yolumuz var. Oraya kadar da böyle yanlaya yanlaya uzarız. Abi yerler yağmurlu, araba durmuyor. Zor kurtardım daha deminki yeri. Ya da ben gözlükten mi yağmur görüyorum? Bakayım şöyle bir. Yağmur var mı lan etrafta? Vardı, daha demin yağıyordu. Selamünaleyküm, kapışıyoruz mu? Bosman. Abi ben kapışırım ama bak ben E otuzum var. Yani o arabaya kafa tutamam. Yani o arabaya kafa tutamam. O arabaya kafa tutamam. Benim normal hızlı arabalarım var normalde arkadaşlar. Ama E otuzla geldim, sıkıntı yok. E otuzla kapışırız. Yani o adamın arabası çok hızlı da vurdu lan o. Aa, vurmadı. Geçtim mi lan onu? Abi bizim E otuz ona kafa tutamaz ki ya. Allah ne verdi gidiyoruz. Arabası çok hızlı. Dua et benim hızlı arabayı almadım oğlum. Seni var ya burada pamuk ederdim. Bestil ederdim lan sen. Yolu da görmüyorum gözlükten, karanlık. E otuz da güzel gidiyor yani. üç yüz on gidiyor. Beklesene oğlum. Yakışıyor böyle bir delikanlıya. Adam arabası hızlı abi. Ben zaten ben sadece yarışmaya çıkmadım buraya. Hız testi yapmaya çıktım. Oo, sese bak. Kulaklarım çınlıyor. E otuz dayı gidiyor. Abi aman aman <laughs> aman aman. Adam geçti abi. Arabası hızlı.
Kanka araban hızlı ya. Al sana Şahinci konusu. Yapıyor mu lan arabam bunu? Olmaz böyle şey. Yapıyor mu lan araba? Araba makina makina cello. Dostlar bayağı güzeldi bence. Makina sağlam duruyor yerinde. Dur oğlum dur, gitme. El freni çekelim. Araba kaçmasın bir kenara. Dostlar bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu bugün E otuz'la gezdik. Forza'da gezdik. Bence güzel oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şöyle güzel bir normal Forza'lı Forza'da facecam'li video atmak istedim. Çünkü Forza'da normalde ben sadece arabayı tanıtıyorum. Ee, bazı arkadaşlar istemiş hani facecam'li video diyor. Bu gözlük kaldı bende ama böyle keho gibi oldum. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alt taraftan abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Benim normalde şöyle bir hareketim vardı da etraf müsait değil. Çünkü kamerayı geniş açıya aldım mı priz görünüyor, oraya görünüyor. Ama bu hareketimizi biliyoruz. Allah'a emanetsiniz. Ve bu hareket bende dört yıldır vardı.